Merhaba arkadaşlar. Karabağlar Belediyesi'nin Uğur Mumcu Parkı'nda hem eğlence hem de hediyelik standları kurulmuş. Birlikte beraber gezeriz. Yiyecek standları Karabağlar'daki ilçelerinin bütün bayanlarının hazırladığı.
Oynaya oynaya gidelim. Çekin beni, çekin.
Çekeyim. Maşallah sana. Çok güzel, teşekkürler. Şöyle üstten bir göstereyim arkadaşlar. Çok renkli, çok güzel el işleri var. El emeği.
Oynayanlara çek.
Kimi?
Oynayanlara çek.
Oynayanları mı çekeyim? Tamam. <laughs> Kendimi çekmiyorum.
Kendini çekme. Bak böyle göstereceksin. Böyle gö diyeceksin ki ihtiyarlar, emekler oynattı diyeceksin.
Heh. Evet, haklısın.
Meclise gönderirsin, gönder.
Doğru, ben de aynı. <laughs>
Ey Tayyip de sen oynayamıyorsun bak biz oynuyoruz de.
Dur ben seni tam alayım.
Ha, bunu söyle.
Söyle emekli.
Korkma.
Korkmuyoruz.
Ha, kimseden korkma.
Korkmuyoruz.
Allah değil o.
Yani Allah'tan korkuyoruz.
Yarın Allah'tan ben onunla hesaplaşacağım zaten. Huzur mahşerde.
Adaletli yapsınlar değil mi her şeyi?
Allah'a Allah huzurlaşacağız orada.
Evet.
Burada hak ben hakkımı etmiyorum. Yedi işi haram olsun.
Çoğu insan.
Gelsin gelsinler beni alsın götürsün göreyim ben. Yazık bak, bak millet oynuyor. Bu duruma getirdiler her taraf.
Evet.
Ben nereye gidip her taraf geliyor. Yazık. Emeklere, çoluğu çocuğa, insanlara yazık.
Çok doğru.
Genç kız bir tane bulmuş evde oynuyor burada genç kız.
Evet, çocuklar da oy.
Niye diyor? Abi ne yapacağım diyor. Ne yapacağım diyor.
Evet, çocuklar çok zor.
Anası tutmaya çalışıyor. Bırak dedim.
As, asgari ücret belli, daha emekler belli olmadı.
Bırak. Oynasın. Olmaz kardeşim. Ya asgari ücret var ya. Kendini yediğini işini baksana.
yirmi iki lira. Kiralar on beş yirmi milyar.
Ha.
Asgari ücret yirmi iki bin. Sonra diyor ki gençler neden evlenmiyor?
Yazıklar olsun. O şey, o Maliye Bakanı da hepsine yazıklar olsun.
Nasıl evlensin?
O atanmışlara.
Hepsini. Aynen.
Onlardan hakkımı etmem zaten. O sonradan gelen Merkez Bankası'na da hepsine.
Aynen. Aynen amcam.
Şey bir şey onlara.
İnşallah şey yapar. Adaletli bitir.
Onlara böyle böyle hak böyle de böyle de.
Ah. Arkadaşlar biraz emekli amcamız dert yandı. Yiyecek standları, kuru sebzeler var. Pekmezler. Yine ev hanımlarının aile bütçesine katkıda bulunmak için e, hazırladıkları el işleri. Çok güzel e, el işleri var. Yiyecekler var. Şöyle. Şallar, bebek battaniyeleri. Lifler var. Banyo lifleri. Çantalar. Çantalar çok moda. Burada da güzel şeyler var. Şöyle çam ağaçları için minik süsler yapılmış. Noel babalar yapılmış. Parmak izi eldivenler. Çantalar. Kokila çiçekleri. Çam kozalaklarından yılbaşı süsleri yapılmış. Burada doğal taşlarla kolyeler var. Çantalar.
Pazartesi o. Pazartesi otuzu değil mi? Pazartesi yazın. Ben de yazacağım. Bir sergi daha var. Bir yandan, bir yandan içinde
Başkanımız Behlül Kınay, Karabağlar Belediyesi Başkanı. iki bin yirmi beş için mutlu yıllar diliyor.
Şimdiden arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun. Sağlık, mutluluk getirsin, başarılar getirsin. En başta sağlık. Daha sonrakiler zaten gelir. Umutlu olalım. İnşallah güzel bir yıl olsun. Sevgiler, saygılar bütün dünyaya, bütün arkadaşlarıma. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için, destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. İlk defa geldiyseniz, videomu gördüyseniz abone olursanız sevinirim. Teşekkür ediyorum.